Ahilere ahiret gerek, Mecnunlara Leyla gerek. Bana seni gerek seni. Ne Talmud'a yer eyledim, ne uçmakta köşk bağladım. Senin için çok ağladım. Bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri, bir ev ile birkaç huri. İsteyene versen onu. Bana seni gerek seni. Yusuf eğer hayalini düşte göreydi bir gece, terk edeydi mülklerin, bana seni gerek seni. Yunus çağırırlar adım, gün geçtikçe artar odun. İki cihanda maksudum, bana seni gerek, seni.
Şirktir bu. Küfürdür bu. Şirk dolu sözlerdir bunlar. Kimse duymamalı bunları. Kimse görmemeli bunları. Kimse görmemeli.